İlk önce kampa değinelim. Şimdi Kayseri ve Bolu kampı elinden geldiğince Samsun kamp arası çok fazla mekik dokudun abi. Hatta telefonda görüştüğümüzde de şu an yoldayım dediğini çok fazla duydum senden. Nasıl geçti kamp?
Yani biz biraz daha tabii idari kısımda da burada biliyorsun hani bizim 120-125 tane personelimiz var. Burada Samsunspor'un futbol takımının haricinde bayağı bir hareket görünmeyen kahramanlar var burada. Onlarla beraber mücadele ettiğimiz çoğu alan var. Tabii ki ama göz bebeğimiz futbol takımımız. Onun rahatlığı, onun başarısı buradaki bütün başarıları tetikliyor. Her şeyin tuzu biberi oluyor tabii. Onun için işlerimizden fırsat bulduğumuz kadar Veysel Bey'le beraber Kayseri kampının da son 4-5 gününe katıldık. İşte kampı değerlendirelim, hocamızla, arkadaşlarla, Batu Kaplan'la istişareler yapalım. Gerekli bilgileri ve istişareleri almak için. Biz geçen sene Kayseri kampına giderken biraz tedirgin gitmiştik. Çünkü yeni bir tesisti. Riskli bir yerdi. Ama önden bizim profesyonel arkadaşlar gitti. Nedim Beyler, Ahmet Beyler orada bir istişareler yapmıştı. Çok keyif alacağımızı düşündüğümüz bir kamp ortamına gitmeye karar verdik ve o riski aldık ve çok güzel bir tesis var orada. Çok ilgili bir personel var. Çok güzel bir kamp geçirmiştik. Bu sene de sağ olsunlar bizi yine çok güzel ağırladılar. Onlara da teşekkür ederiz buradan. Yani Kayseri artık görünen Türk futbolunun bu anlamda, kamp anlamında göz bebeği yerlerden olacak. Tesisleri falan da çok hızlı bir şekilde artıyor. Tabii ilk kamplar
Biraz hoş geldin.
hoş geldin kampı gibi olur. Biraz bir de yeni transferler, kalabalık ortam, hocalar yeni, futbolcular yeni, yöneticiler yeni. Herkesin birbirini yeni tanıma fırsatı oldu. Daha çok kondisyona ve psikolojik hazırlığa dayalı ortamlarda geçer. Hocamızla yaptığımız istişarelerle Batu Kaplan'la da çok verimli, çok güzel bir kamp geçti. Zaten sezon başında söylemiştik biliyorsunuz. Bu sene Samsunspor taraftarını acaba belki sorularını kafalarından atacak. Yüksel Bey'in sağ olsun bütün özverisiyle yine maddi, manevi sağ olsun gerekeni yaptı. Biz de Veysel Bey'le sezon başı zaten onun bize çizdiği yolda bazı açıklamalarda bulunmuştuk. Çok şükür açıklamalarımızın fazlasını yerine getirdi. Samsun'un kendi çocuklarını da Samsun'a kazandırdı. Takımlarında şampiyon olmuş, kendilerini ispatlamış pırlanta gibi arkadaşlarla beraber ilk Kayseri kampına gittik. Tabii kendi elimizde bulunan işte kiralık gidecek veya transfer olacak arkadaşları da bu kampa dahil ettik. Kayseri kampı böyle başladı. Hoca orada takımı tanıdı ilk etapta tabii ki.
Genel durumunu gördü. Bolu kampıyla da.
Kulübü tanıdı. Aynen Bolu kampı da tabii Kayseri kampından sonra ufak bir ara, ilk tabii hocamız Bayram Hoca burada biraz tecrübesini konuşturarak buradaki Samsun'daki kampı biraz uzun tuttu zaten. Yani direkt kampa götürmedi. Biz bir iki gün diye düşünüyorduk kampı. O 4-5-6 gün burada çalışarak takım biraz daha burada, yani kısa bir kamp gibi oldu burası da.
Kayseri'de de genel izlenimlerini aldığını düşünüyorum. Sonrasında zaten ufak tefek raporlarla tabii istişare ettik. Sonrasında Bolu'ya geçildi. Yani ikinci etap Bolu kampına geçildi.